Herkese merhabalar. Oscar'larda 3 adet akademi ödülü alan bir filmden bahsedeceğiz bugün. The Brutalist. Adrien Brody'nin canlandırdığı László Tóth isimli bir mimarı anlatıyor film. Bu mimar aslında iki adet çok ünlü mimarın birleştirilmiş hali, hayali bir mimar olmasına rağmen. Bunlar Marcel Breuer ve Ernö Goldfinger isimli iki adet Macar asıllı mimar. Bu mimarların farklı farklı özellikleri alınıp birleştirilip László Tóth karakteri yaratılıyor. 20. yüzyıl yani 1900 yıllar arasında çok büyük yıkıntılara sahne olduğu için, 2. Dünya Savaşı'ndan sonra çok büyük yıkım olduğu için brutalizm veya bazı kaynaklara göre yeni brutalizm hız kazanan bir akım haline geliyor mimaride. Çünkü topluluklara barınabilecek, içinde çeşitli sosyal aktiviteleri gerçekleştirebilecekleri mekanlar gerekiyor. Ve brutalizm buna bir çare oluyor. Brutalizm önceki akımların tersine ornamentları, süslemeleri, işlemeleri reddeden bir akım. Brüt beton Fransızcasında, yani çıplak beton şeyi tamamen süslemesiz olduğu haliyle, ham haliyle ortaya sunuyor. Peki bu hareketin öncül mimarlarından birazcık bahsedecek olsak bunlar kimler? Le Corbusier veya kimilerine göre Louis Kahn. Çok humanist olmakla beraber bence Louis Kahn'ın da eserleri brutalizm etkisinde. Ve Oscar Niemeyer, Brezilya asıllı bir mimar kendisi. Filme dönecek olursak, filmde László Tóth 2. Dünya Savaşı'ndaki yıkımdan kurtuluyor. Ailesini bir araya getirmeye çalışan bir mimar Amerika'da da yeni bir hayatın peşinden koşuyor. Ve hayalleri var. 3 saat 14 dakikalık bir film. Hayallerini gerçekleştirmeye çalışırken o hayatın acımasız realitesiyle karşılaşmasını görüyoruz. Film sonunda aslında şunu görmek istiyoruz. Acaba hayallerine ulaşabilecek mi? Film bahsettiğim gibi 3 adet akademi ödülü aldı. En iyi erkek oyuncu, en iyi orijinal senaryo ve en iyi sinematografi dalında. Filmin sinematografisi beni çok etkiledi. Aslında sizler de seyrederseniz sizin fikirlerinizi de merak ediyorum. Bu videoyu beğenmeyi ve takipte kalmayı unutmayın. Yorumlarda görüşmek üzere.